Türkiye'nin gök vatanı Çelikkubbe ile korunacak yüzlerce hava savunma sistemi tek bir sistem gibi hareket edecek. Gök vatanın korunmasında kullanılacak kırk yedi araç Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. Erdoğan bugünkü teslimatlar verdiğimiz mücadelenin boşa gitmediğinin en somut delilidir dedi.
Sistemler sistemi Çelikkubbe ile hava savunmasında artık farklı bir klasmana çıkacağız. Çelikkubbe'nin omurgasını oluşturacak bu yazılım sayesinde sahadaki yüzlerce hava savunma sistemi tek bir sistem gibi hareket edecektir.
Türkiye'nin hava sahasında yeni bir dönem resmen başlıyor. Gökvatan'ın zırhı Çelikkubbe envantere giriyor.
Adeta bir gövde gösterisine tanık oldum. Ürünlerimiz karşısında bu milletin bir ferdi olarak kıvanç duydum. dört yüz altmış milyon dolar değerinde dosta güven, düşmana korku verecek toplam kırk yedi araçtan oluşan gök kubbe sistemlerini kahraman ordumuza kazandırıyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, ASELSAN Gölbaşı yerleşkesinde Çelikkubbe teslimatları, tesis açılışları ve Oğulbey temel atma töreninde konuştu. Hava savunmasının önemine vurgu yaptı.
Bir adet siper uzun menzilli hava savunma sistemi ve ona bağlı on araç ülkemizin hava savunmasında bir dönüm noktasıdır. üç adet Hisar orta menzilli hava savunma sistemi ve toplam yirmi bir araç caydırıcılığımızı orta menzilde daha da güçlendirecek. Korkut hava savunma sistemi ile erken ihbar radarlarımız sahada gözümüz ve kulağımız olarak görev yapacak. yedi adet PUHU ve iki adet Redet elektronik harp sistemi ise bu alanda ülkemizi bir üst lige taşıyacak.
Yerli üretimin hayati olduğunu anlattı Başkan Erdoğan.
Masada olmakla menüde olmak arasındaki ince çizgiyi belirleyen unsur hava savunma ve taarruz kabiliyetlerinizdir. Kendi radarını, kendi hava savunma sistemini, elektronik harp yeteneklerini geliştiremeyen hiçbir ülke, açık ve net söylüyorum, mevcut güvenlik sınamaları karşısında bilhassa bölgemizde geleceğine güvenle bakamaz.
Oğulbey Teknoloji Üssü'ne ise dikkat çekti. bir buçuk milyar dolarlık yatırımla son dönemin en büyük yatırımlarından biri olacak dedi.
Cumhuriyet tarihimizin Tek seferde yapılan en büyük savunma sanayi yatırımıdır. Türkiye'de umut verici gelişmeler oluyor ve olmaya da devam edecek.
Erdoğan, C H P'ye yönelik eleştirilerini ise sürdürdü.
Ana muhalefetin başını çektiği bir kesim bu ülkenin pırıl pırıl gençlerine umutsuzluk, karamsarlık, kendi ülkesinden adeta nefret etmeyi aşılarken biz gençlerimize yepyeni ufuklar kazandırıyoruz.